Evet, Bülent Zeki, TerbiyesizParti, böyle bir parti yoktur. Bu benim kendi düşüncelerimi toparlamak için çıkardığım bir icattır. Ee, Kadına Karşı Şiddet serisinin dördüncü ve son videosu bu. İlk videosu sistem yükleniyor idi. İkinci videosu avutulmuş çocuklar idi. Üçüncü videosu acıyı bal eylemek idi. Dördüncü ve son videosu bu. Bağladım canımı zülfün teline. Peki. Ee, şimdi bir hayat kuruyorsun. Dünyanın her tarafında bugünlerde hayat bir yarış üzerine kurulur. Bir yarıştan çıkarsın falan böyle. Seninle yarışan birçok insan vardır o şeyler için. Tamam, dünyanın birçok yerinde böyledir. Ama sorun burada şu. Bazı yerlerde hayatını kurmak için yaptığın o yarışın dışında şeyler vardır. Yani o yarışla ilgili bir takım püf noktalarını filan halledip o yarışı da öne çıkabilirsin, evet. Ama ya da şansın vardır ya da çevren şeydir ya da şudur budur, bir şekilde avantajın vardır. O avantajla öne çıkabilirsin, evet. Dünyanın her tarafında bu mümkün. Ama yarıştan böylece çıkmış olursun. Tamam. Dünyanın her tarafında da e, yapıda bozukluklar vardır, doğru. Ne devletlerde ne yapılarda ne bozukluklar yok ki. Değil mi? Doğru. Ama şimdi kimi ülke var, bazı kuralları var. Sen bir aksaklığa denk gelsen bile o kuralı çalıştırmayı kararlaştırdığın zaman o kural seni kurtarabiliyor. Öyle bir kural var. O kural seni kurtarabiliyor. Öyle ülkeler var ki abi kural mural boş ya. Bir şeye takıldığın zaman o şey seni mahvediyor yani. Ya kuralı işleteyim diyorsun. Bir kural var mesela. Öyle bir şey yapıyorlar ki o kuralın işlemesi bilmem kaç yıl sürüyor falan mesela. Yani her şeyin bir yolu var. Senin hayatını mahvetmenin bir yolu var.
Adamlar isteyerek ya da istemeyerek, bilerek ya da bilmeyerek, karar vererek ya da vermeyerek bir şekilde senin hayatını mahvetmiş oluyorlar. Ya da kadınlar. Bana ne? Şimdi böyle ülkelerde hayat çok daha zor. Aksaklıklar çok daha büyük bir felaket. Türkiye o ülkelerden biri. Şimdi böyle ülkelerde makam, mevki, belli miktarın üstünde para, belli şeyler çok önemli. Çok önemli. Kuralların ötesine geçebiliyor bunlar. Çünkü kurallar nedir ki? İşletirsin, işletmezsin, yamultursun, o tarafa bükersin, bu tarafa bükersin ama o makam, mevki, şu bu gibi şeyler, işte onlar büküyor kuralları. Senin paran büküyor kuralları. Böyle şeyler büküyor kuralları. Yani bir milletvekilinin akrabası bir yerde polisleri sıraya dizebiliyor. Şimdi bu oldu bitti. Üzerine çok konuşuldu, oldu bitti. Her şey bitti mi? Daha neler neler var. Ama mesele şu. Mesela bununla mücadele et, ettin. Bununla mücadele ettin. Mesela bütün insanlar bunu çok mesele ettiler. Ve milletvekillerinin akrabaları artık diyelim ki polisleri sıraya dizemeyecek. Bunu bitirdin diyelim. E bu her şey mi bitti? Yapıdaki problemden kaynaklanıyor bu. Her şey bitmez ki bunu bitirdiğin zaman. Başka türlü yerlerden bu çalışır. Terör bu. Şimdi sen bir hayat kuruyorsun. Ve en tepelerde bir yerde de değilsin. Üçüncü videoda biraz bundan bahsettim. Aksaklıklar seni daha rahat vuruyor değil mi o zaman? Yani aksaklıkların seni vurma ihtimali, sana denk gelme ihtimali daha yüksek. Ve o zaman senin için bunun bir felaket olma ihtimali de daha yüksek. Ne ilginç değil mi? Daha tepedekini aksaklık daha nadir vuruyor ve vursa bile onun için daha düşük bir sorun, hasarı yaratıyor. Ama daha aşağıdakini daha sık vuruyor. Vurma ihtimali daha fazla diyelim. Vurduğu zaman da kıyamet olabiliyor. Al sana terör.
Bu terörün kaynağı dediğim gibi ilk üç videoda bahsettim biraz. Daha önceki videolardan da bakarsan. Peki. Kadına karşı şiddet. Ne bu? İnsana karşı şiddet. Bir parçası bu. İnsanın oradan buradan sıkıştırılması. İnsana karşı şiddet bu. İnsanın terörize edilmesi. İnsana karşı şiddet. Ve o şiddet fiziksel olarak nerede sonuçlanıyor? Kadında ve çocukta sonuçlanıyor. Tamam. Şiddetin sonuçlandığı yer kadın ve çocuk. Dolayısıyla kadına karşı şiddet evet. Hatta çocuğa karşı şiddet evet. Ama şiddet. Yani arkadan ittiriyorlar. Arkadan ittirenin hiç mi suçu yok? <laughs> Espriye bak, Allah kahretmesin. Benzetmeye bak. Şimdi peki. Peki ne olacak? Nedir? Mesela kadına karşı şiddetle mücadele için ne yapıyorlar? Bir sığınma evleri mi? Öyle bir şeyler açıyorlar. Çözdü mü? Evet, bazı özel durumlar için bir şeyleri geciktirebilir. Bazı şeyleri de çözebilir. Evet. Ama şiddet sorununu çözer mi? Çözmez. Ama kadına karşı şiddet denilen şeyi için yapılan bir şey ne olacak? Ben ona karşı çıkmam. Kim çıkar ki? Yavaş yavaş bir şeyleri düzeltirler. O olmazsa başka bir şeye dönerler falan filan, böyle bir şey olur. Bir uğraştığın zaman bir şeyle ilgili ve o uğraşının da e, hesabını tutabildiğin zaman hatalarını da yavaş yavaş düzeltirsin ve o konuyla ilgili ilerleme kaydedersin. Doğrudur. Ama temel problemi çözmez.
O kadını evine gönderdin ya da o kadına bir şey şey yaptın. Çocukla ilgili problemi çözdün mü? Ya da çok önemli bir şey var. Çok önemli bir şey hem de. Bak, kadına karşı şiddetin aslında en ilginç olan bölümü. Birçok ailede kadın evden ayrılmaz. Çocuk da ayrılmaz. Şiddetin seviyesi de çok düşüktür. Ama şiddet süreklidir. Kadına karşı şiddeti kadın sığınma evleriyle çözmeye çalışabilirsin. Ben de sana hayret ederim. Çünkü kadına karşı şiddetin tamam öldürme yaralama seviyesine gelen kısmı oralarda çözülebilir. Ama kadına karşı şiddetin yaygın olduğu yerler evler. Onlar polise gitmez ki. Gidemez ki. Onlar polise gitse birileri onlarla dalga geçer. Peki bunu nasıl çözeceksin? Yani demek ki olay genel bir şiddetin bastırması. O şiddet kadında ve çocukta patlıyor. Tamam. Peki bu şiddet, hani ilk üç videodan da gelen bir şey anlattım. İnsanın üstündeki baskılar. Yani bir sözle çizilebiliyorsun. Bir şeyle bitebiliyorsun. Böyle bir yapı var. Çünkü bir tuhaf oyun üzerine kurulmuş bir hayat var. Dedim ya hani e, avutulmuş çocuklarda. Yani çocukluk yıllarında bırakılması gereken bazı şeyler mezara kadar sürdürülmesi istenen bazı şeyler burada. Ve bunu buradaki sistem demeyeyim yapı destekliyor. Eskiden kalma bir şeyler. Bir kısmı, bir kısmı yeni yapının getirdiği şeyler. Yani bizim çağdaşlaşma projesinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak getirdiği bir takım yeni problemler de var. Yani çağdaşlaşma projesi gibi geliyor ama yaptığı şey çağdaşlaşma değil. Yaptığı şey eski rejimin yeni zamanda sürmesi. Yani bir takım kutsallık yapılarını bozmuyor ki. Onların yapısını değiştiriyor sadece. Yeni kutsallar getiriyor falan. Mesela bugünlerde bir değişim olduğu zannediliyor değil mi bazıları tarafından? Bu günlerde de işte o rejimin değiştiği zannediliyor değil mi? Daha demokratikleştiği. Yok. Şimdi yeni kutsallar geliyor. Ve yine insanlar şunu söyleyemeyecek, şunu yapamayacak, şuraya gidemeyecek, aman ha.
Yine hayat çok zor. Yine terör havası var. Ve peki sorunu nasıl çözersin? Peki bu, bu nasıl çözülür? Söyleyeyim sana, bu nasıl çözülür? Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaşlaşma projesi olduğunu iddia edenler bunun böyle olmadığını kabul edecekler. Başkalarından da beklemeyecekler bunu. Kendileri kabul edecekler. Ve bunun tespitini de doğru dürüst yapacaklar. Projenin yanlış olduğunu kabul edecekler. Onlar bunu kabul etmedikçe bugün gelenler de Atatürk'ün resmi altında o kendi şeylerini kuracaklar. Tamam mı? Atatürk sistemindeki hataları Atatürk'ün insanları kabul etmedikçe Atatürk ismini her gelen kullanacak ve onların üstünde kullanacak. Dün onlar kullanmışlardı. Yanlış olduğunu bile bile kullanmışlardı. Bugün de ötekiler yanlış olduğunu bile bile kullanıyor. Ne var? Diyelim ki başkanlık sistemi geldi. Ne fark edecek ki? Yine seçim sandığı gelecek. Ve yine bunlar inat edecekler, değil mi? Bunlar inat ettikçe de ötekiler iktidarda kalacak. Yeni kutsallarla karşı karşıya geleceksiniz. Yeni e, kırmızı çizgilerle karşı karşıya geleceksiniz. Daha tuhaf yasaklarla belki karşı karşıya geleceksiniz. Çok tuhaf şeylerle mücadele edeceksiniz. Ve hayat yine bir terör hayatı olacak. Kadına karşı şiddet mi diyorsun? Başkalarını suçlama. Daha fazlasını söylemiyoruz. Bitmiştir bu seri. Tamam. Bay bay.